Ehliyet ve kimlik birleştirildi mi?
Arka kapıyı bir açar mısın?
Özellikle bu okullarımızın ilk eğitim öğretim yılı açışlar, açılışlarında, ara tatillerde, sömestr tatil başlangıçlarında yoğun olarak bütün okullara planlama yaparak okul servis araçlarını denetliyoruz. Daha sonra da e, muhtelif noktalarda, yani bu eğitim öğretim yılı boyunca e, bu denetimleri yapıyoruz. E, okul servis araçlarının öz-, özellikle bu okul servis hizmetleri yönetmeliğine uygun olması açısından, e, çocuklarımızın emniyette gidiş gelişlerini sağlanması açısından e, denetimlerimizi yapıyoruz, sürdürüyoruz. E, gördüğünüz gibi burada da bir uygulama noktası oluşturduk. E, okulların yoğun olduğu bölge. Burada da uygulamalarımızı yapıyoruz. Korsan taşımacı, işte gördüğünüz gibi orada e, bir aracı da e, korsan taşımacılık yaptığı için e, bağladık. Aynı şekilde okul servis araçları hizmet yönetmeliğine aykırı durumlar olduğunda e, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı kanunun ilgili maddelerine ceza işlemleri uyguluyoruz. Evet, genel olarak bu S plakalı araçlarımızda hiçbir sorun yok. Onlar zaten yıllık alıyor e, belediye başkanlığından e, uygunluk belgelerini. Sürücüler de keza aynı. Sürücülerin de bir uygunluk belgeleri var. Çünkü bunların bir şartları var. E, bu şartları sağlaması gerekiyor. Örneğin e, araçlarda üç noktada emniyet kemeri olması, sensörlü olması, iç dış kamera kayıtlarının otuz gün süreli yapılması, araç takip sistemi, e, bunun on iki yaşından küçük e, büyük olmaması. Bunları zaten belediye başkanlığı her yıl e, denetliyor. E, buna göre uygunluk belgesi veriyor. Zaten biz de denetliyoruz ekstradan. Biz uygunluk belgesine bakıyoruz. Ondan sonra haricen denetlememizi yapıp gönderiyoruz. Sürücülerde de aynı şekilde S R C belgesini alması gerekiyor. E, şimdi okul servis araçları yönetmeliğe göre personel serviste taşıyabiliyorlar. Ee, tabii ki okul hizmetlerini aksatmamak kaydıyla. Ee, her sabah biz e, özel servis ekiplerimizle e, bu denetimleri yapıyoruz. Akşam dönüşlerinde aynı şekilde, okul dönüşlerinde aynı şekilde. Yani her okulun dönüşü farklı olduğu için tabii ki standardı olmuyor. Ona okul bölgelerine göre planlamamızı yapıp ekiplerimizi sevk ediyoruz. Oralarda e, denetimleri yapıyoruz.
Ama yolda falan kokuyor.
Tamam, kokuyor. Koltuklar nerede?
Kamyonu. Kamyonu otuz ikiye bir de çekmek değişikliği yapıyoruz. Abi yirmi yetmişe emniyet yirmi ya. O da arabayı bizim arabanın ilerisine al. Abi. Kesinlikle. Ben de ama emniyetine da uygunsuz olmuş. Ben şey Kaptanım uygunluk belgesi ehliyetli ve oto kapılarına uygun.
Ben sorumlu olmak zorunda. Diğeri de şeyde mutfakta. Mutfakta.
Hangi taraftan nasıl?
Şey,
Ali Bey muayene. Muayene.
Ben arkadaşlar
Tam olarak
Araçlar
hepsini muayenesi.
muayenesi yok. Değil.
Otuz dört. Otuz dört. Muayenesi yok mu? Tam işi yapar.
Tamam. Niye plaka çıkartmadın? Niye çıkartmadan kullanamazsın? Niye kullanıyorsun? Çıkartmadan kullanamazsın.
Şey yok.
Yok, taktik anlıyor. Bu araçları kullan, bu araçları kullanamaz.
Tamamdır değil mi?
Yakın sekiz on beş sekiz yirmi gibi şey yapıyor abi, geliyor. Şu anda biz normal servis uygulaması yapıyoruz.
Burada.
Ha, ne oluyor?
Ali, Ali, Ali.